Sinyal ver gerizekalı. İçime sığmıyor derdim keder. Merhabalar.
Ne yiyoruz? Çiğ köfte.
İnşallah midemiz bulanmaz. Lanet olsun. Bugün tanıdık görme günüydü. Ama kimseyi görmemiş gibi yaptım. İnsanları uzaktan görüyorum. Kim olduğunu anlıyorum. Yanından falan geçerken sanki hiç görmemişim gibi oluyor. Hani göz göze gelme ihtimali sıfır. Benim prof yetenekler. Geçenki videoda çok mutluyum. Her şeye gülüyorum falan. Sinirim bozuldu. Bu videoda gülmüyoruz. Ama ağlamıyoruz da. Okey? Evet arkadaşlar. Tuval yapıyoruz. Amele bir.
Bunlar da gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker.
Emre bu basmıyor galiba, baksana. Çok soğuk. Bugün orucun ilk günü değil ama okulda orucun ilk günü. <laughs> Hayırlısı. Lanet olsun, duralitimi çalmışlar.
Baba, akü yok.
Buralarda olma ihtimali. Diğer atölyede olma ihtimali. Ya üstünde de isim yazıyor, isim. Sen Melike Hanım mısın da alıyorsun onu? Ha? Günaydın. <laughs> Üşüdüğüm çok belli olmuyor değil mi? <laughs> Gerçekten çok soğukmuş. Dün sabah bu kadar soğuk değildi. Üşüyorum. Burnum falan nasıl kızarmış. Gerizekalılarla Mücadele Derneği.
Herkes size gıcık oluyor.
Videomu izlerseniz sizi hiç sevmiyorum.
Bence bizi dövsünler.
Sizi hiç sevmiyorum. Gürültü yapan insanlardan nefret ederim. Daha demin az sessiz olun diye uyardım. Sen de hala sese devam. Yani sabahtan beri bunlar muhabbetini dinliyorum. Kulaklıkla bile dinliyorum. Tamam. Böyle işte. Sabah nasıl makyaj yapıyorsun Gamze? Kalkıp yapıyorum. <laughs>
Ya bugün Emre'yi ben bilerek uyandırmadım. Emre uyuyordu çünkü. Dedim bu hala uyuyorken ben rahat rahat makyajımı yapayım.
Hmm. Akıl tutulması yaşadım. Gerçekten açken akıl tutulması yaşayabilirim. Ama mallığımı önüme utandım yani telefonumu dışarıda unuttum. Dışarıda unuttum telefonumu. <laughs>
Çok yoğun çalışıyor.
Oldu herhalde. Konuşacağımı unuttum. Dur neydi kız? Konser. Bugün ders yoktu. Boşu boşuna okula geldik. Ama en azından konser güzeldi. Evet. Günaydın. <laughs> Ne günaydın, komik mi kardeşim? Niye güldün ki yani şimdi? Neyse. İyiyim yani, sabahın körü falan ama çok iyiyim. Böyle dünyanın en enerjik insanıyım yani. Koşun deseniz koşarım şu an. Oraya kadar ama gerek yok. Bu kadar. Ne konuşacağımı unuttum. Artık konuşamıyorum. Vlog çekmeyi bırakacağım galiba ben.
Harbi mi?
Ramazan'da hiç sarmıyor. Takılacak galiba.
Yeter.
Gerçekten neden ya?
Kanka yeter ya. Yeter amına koyayım ya.
Evet arkadaşlar. Acildeyiz. Şu an aciliyeti vardı. <laughs> Ama yani daha çok acillik olup gideceğiz gibi görünüyor.
Of.
<laughs>
Benim de dolgumu büyük yapmışlar ya.
Kulaklarım duymuyor.
Dişimi kapatınca dolguma çarpıyorum.
Bunlar bugün sakatlandı. Ben sağlamım. Bu da sağlam halim. Günaydın, günaydın. <laughs> Sadece sabahları bu kadar enerjik olabiliyorum. Yani sadece sabahları böyle beni görebilirsiniz. Daha demin Emre diyor ki bu hafta vlog atmadın mı? Arkadaşlar Ramazan'da tek video. Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Tramvay bekliyoruz. Çok belli oluyor mu?
Şimdi size sigara saklama taktiği göstereyim mi? Bu paket, tamam mı? Çantanızı cebinize koymayacaksınız abi. Babaanneniz para, paraları buraya saklıyor.
Bu bilgiyi kullanmayın.
Çok etkili bir yöntem.
Zaten bir şey yaz.
Çağatay mı yazdı? Dur hemen bakalım. Biz az önce Aşı, Çağatay'a aşırı benziyordu ya.
Çok etikli.
Dur bakayım.
Ya abi.
Ya bir si yazmış. Abi ama bakın yani çocuğu göstereceğim şimdi size. Çağatay'ın aynısı.
Uzaktan. Geliyor.
Bak biraz iyi oldu. Yatarken benim aklıma şey geldi.
Neyse hadi bye.
Ben
Normal görünüyor mu? Herkese merhaba. Ne diyecektim biliyor musunuz? Kafecinin, bayağıdır kafeciye gitmiyordum. Ve her geçtiğimde orası o kadar kalabalık ki hele iftardan sonra. Yer olacağını düşünmüyorum. Geri döneriz büyük ihtimal. <laughs> Yani şurada park alanı bile yoktu. Biraz cehenneme park etmişiz. Bak adam nasıl buldu yerini.
Aa evet, şakası geldi.
<laughs> Şu tarafa dönsek de bulurmuşuz. Biz malız da. Kokain çekmiyorum. Sadece sadece nefesimi filtrelemeye çalışıyorum. Sigara dumanından nefes alamıyorum da. Benim otistiklik seviyesi böyle buralarda falan. Niye burada oturuyorsun demeyin. Başka şansım yok. Neyse koydum. <laughs> Bir kafa bir şey söyleyeceğim. Duyarlar. Ha, yine duyar mısın? Okay. Ne diyecektim ki ne? Boşver. Kimseyle konuşmuyorum işte. Çocuk, çocuk seceremi çıkardı iki dakikada. Ethemciğim, C V'mi çıkarman hiç hoş değil. Hiç hoş değil. <laughs> Neyse Canikom. Neyse şu motorluyu geç ya.
Ay keşke abur cubur alsaydım.
Cips var. Benim de tatlı var. Çok gereksiz insanları gördük bugün ya. Yani görmek istediğim insanları sadece Ethem'le Hasan'ı gördük. Eyvallah. Başka kimseyi görmedim. Sanki benim görmek istediğim kim varsa ya. Bir de ben sürekli böyleyim. Kimi görmek istiyorum? <laughs> Bu sabah güneş kremi sürdüm.
İşten öyle.
Çünkü bizim burası.
Şuna bak, bir tane dümdüz gördün mü? Kolum şu an sıktığım hali. Bir de şuna bak. Çekme kanki. Çekme oğlum ya.
Ben de ciddi ciddi izliyorum ya.
Ne yapıyorsun?
Bak şimdi ben sıkıyorum bir de.
Şu otuz altı santim.
Bak iyi izle.
Gamze.
Kemiğim sadece ortadan çizgiyle ayrılıyor.
Mesela bir şey kaldıracağım ya. Koltuk falan kaldıracağım ya. Şöyle tutuyorum. Şöyle oluyor amına koyayım.
Göremiyor. Uf, dolandırılmadığım bir gün bile yok. Allah kahretsin. Yani üç, üç tane A dört kağıdı yani çıktı ya. Nasıl yirmi iki buçuk verebilirim ya? Hani kağıt bu. Tanesi yedi buçuk edecek kadar ne yaşamış olabilir?
Neler yaşadın sen?
Hani ne olabilir yani? Allah'ım yarabbim.
Kim seni bu hale getirdi?
Bugün mutsuzsun Gamze, neden?
Oh şen şakraklıyım.
<laughs> Allah ya.
Çok tatlı bir salaksın sen ya.
Ben bugün kendimi çok mal hissediyorum. Uyudum mu? Ne zaman unuttun? Günaydın. Benim bu aralar çok mal olduğumu söylemiş miydim size? Sanki bu bilgiyi bilmiyormuşsunuz gibi. Tekrardan öğrenin. Gerçekten çok aptal aptal şeyler yapıyorum. Ceketimi unuttum da. Telefonumu unutuyorum, ceketimi unutuyorum. Hocam sınıfında hani otistik. Kanasın bir ara gelgikteyim yaşamla ölüm arası.
Kanka Esra gelecek mi?
Benim de yok ki.
Evet.
Param yok.
Ödev yapacağız. Çok heyecanlıyım da. Canın sağ olsun.
Yani
Gidiyorsunuz mu?
oğlum gözümü görüyor. Baksana
Abartma.
Terlemiş.
Ben ayakkabılarımı çıkarmıştım.
Biraz ama.
Ben ayakkabı giyeceğim bir saniye.
Ya. Tamam tamam. Ya ayağım kokmasın diye abdest alıyorum.
Müslümanken?
Değilim artık ya.
Müslümanken diyebilirim.
Ben kaymaz birisiyim.
Salak ya. Biz küçükken hep balkonda yatardık. O zaman da çok sıcak olurdu yani bizim köydeki evde. Benim bir de sivrisineğe alerjim var. Aa, bir şey gidiyor. Dur. Yani bir yerimi ısırdı.
Kimse de uğraşmıyor almak için.
Bir yerimi ısırdı mı? Yüzümü mesela yüzümü ısırdı diyelim. O kadar şişerdi ki. İki tane ısırsa yüzüm full şişer. O derece bir alerji.
Harbi mi?
Vallahi bak. Mesela şu bacağımı şurada küçük bir şey ısırsın. Şö şöyle şey olur.
Benim çok saçma sapan şeylere alerjim.
Sen palavere bırak. Yani artık orama getirdi. Sen bırak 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 bırak.
Sivrisineklerden nefret ederim ya.
Nefret ediyorum.
İçime sığmıyor derdim keder.
Hiç alerjim yok. Ne oldu lan?
Gerçekten mi?
Evet, Doritos sanki üç beş kuruş şeyle. Yarın Kayseri'ye mi gitsek acaba? Ama gidip ne yapacağız ki?
Bilmiyorum.
Hani bir şey olması lazım. Ne, ne yapmak istiyorsun? Bir de hava durumuna bakmamız lazım.
Aa, internetim yok.
Eve gidince
Evet arkadaşlar, her sene olduğu gibi yine kontör yükletmeyi unuttuğum için hattım kapandı. Biz de bir sene boyunca hiç konuşmuyoruz ama her dakika birbirimize bir şeyler atıyoruz.
atıyorum. Gerçekten hiçbir şey konuşmuyoruz.
<laughs>
Şaka gibi. Ben insanlarla konuşmuyorum ya.
Ben de konuşmayı sevmiyorum. O yüzden konuşmaz ve buluşunca da <laughs> sanki konuşuyormuş gibi davranıyoruz. Ama ilk beş dakika biraz gerginlik oluyor tabii. Değil mi?
Geçen bunu düşündüm. Kimseyle öyle uzun uzadıya hiç mesajlaşmıyorum. Bak yakın arkadaşlarımla bile hani ders atarım falan ama ne yaptın, ne ettin, bugün nasıl geçti?
Gerçekten.
Gününün merak ettiğim bir insan yok.
There is a house built out of stone.
Öyle olmuştu.
Benim telefonum çalınca çok panik oluyorum ben.
Ben de. Ben o yüzden telefonum sesi hep kapalı oluyor arkadaşlar.
<laughs> Hani birisi beni aradığını görünce de panik oluyorum. Elimde olsun, üstten bildirim gelsin. Bakmam o telefona ben. <laughs> Hani, hani gitsin sonra müsait değilim, açamadım.
O kadar da değil.
Of çok kötü bir insanım var bu. İşte öyle annem babamınkini açıyorum arkadaşlar.
Bir şey mi oldu acaba?
<laughs> Ne oldu, niye aradın diye yazıyorum.
Şey, müsait değildim.
Bir daha da kimse aramıyor işte.
Dersteydim falan.
Ay. Dolandırıldı soru.
Hepimiz kazıklandık.
Dolandırılmadım. Kazık, kazıkladık büyük ihtimal.
Keşke dolandırılsaydık.
Kazıklandık. Size bir şey diyeyim, ben dolandırıldım bir keresinde.
Bunu da son anda
Bu anıyı hatırlam anlatmak istemiyorum. Kapalı çarşıda ilk girdiğiniz dükkandan alışveriş yapmayın.
Ya da
Arkadaşlar merhabalar. Bir de ben malım da. <laughs> Sude'nin annesi aradı. Ben teyzem aradı işte. Sude'nin annesi yalnız.
Elimde pembe poşetiyle gelince galiba zayıf insanlar da bu kadar gülmüş.
Sus. <laughs> Bunları bilme, sus.
Her şeyi anlat.
<laughs>
Kamera arkası yanlışlık oldu arkadaşlar.
Kamera arkası.
Ağzımdan kaçtı.
Telefonu Sude'ye verdim. Annesiyle konuşmaya telefonumu arıyorum. Amcalar da bana güldü. Bu kız deli mi deli mi diye.
Güldü.
Bir de çantam ceketini de çöpü toparlanmaya çalışıyorum yani.
<laughs> Lütfen.
Ay iyi ki yoktu.
Telefonum nerede var yapıyorum.
Ben biraz eve konuştum.
Çok. <laughs> Evet, alışveriş vlogu çekiyorum şu anda size. Benim çek tatlı cüzdanım. Bunu kullanmayı çok seviyorum ama Sude bana hediye cüzdan aldığı için onu kullanacağız arkadaşlar. Bu Sevde'nin hediyeleri.
Mojito mu? Mojito mu? Mojito.
Mojito, mojito.
Emin misin?
Chanel.
İki dakika içinde.
Çakma Chanel. Kapalı çarşıya ilk defa gittiğimi söylemiş miydim?
Tamam, bundan içeceğim.
<laughs> Kazıklandım.
Bir daha kazıklandım.
Ben soda içmek istiyorum ya. Hadi.
Siz ne oldu biliyor musun? Asıl kazıklanmalı.
Churchill içer misin ablacığım?
Yok, limon tuzu istemiyorum. Sadece soda istiyorum. Churchill ne demek diye bilmiyorum.
Limonlu.
Çantam güzel mi?
Çok güzel, bayıldım.
Sude'den özendim bile.
Güzel mi bu çanta sence?
Evet. Ben minik ve küçük bir çanta istiyordum işte. Bu Louis Vuitton çakması olabilir.
Bir tane ice caramel latte, bir tane mojito, bir tane soda.
Tamam.
Sade.
Şundan var mı acaba? Şundan.
Mojito mu mojito mu peki? Tamam. Bizim bilgi aktarımı yaptım.
Tebrik ederim. Ama iki dakikayı unuturum ben bunu.
Mojito. Öğren, yanlış söylemeyin.
E, Almam diyorsun.
İşte pahalı pahalı deyip duruyor da.
yedi euroydu. Burada ne kadar acaba?
Bak istersen.
yedi euroyu Türk lirasına ne kadar oluyor?
yedi euro kaç?
Ne kadar?
Ehliyetim.
seksen.
Burada sekiz yüz lira.
Oha çok ucuz.
Oo.
Çok ucuz, şaka mısın?
Bir şeye bakacağım.
Öğrenci kartıma bakın. Bir de fotoma bakın ama.
Benim hemen, benim de şey e, başvuru, neden ona iş başvuru şeyinde arabada çekindiğim resim var.
Evri fotom. <laughs> Evri fotom. Insta fotosu var.
Benim de C V'mde öyle fotoğraflarım var salak salak.
Benim de galiba o yüzden.
Arkadaki ışık ne? Çok sinirliyim ben ya. Allah kahretmesin ya. Al, al şunu. Bana da, bana da lazım. Ben insanları algılamakta o kadar zorlanıyorum ki. Bakın gerçekten. Hayatımda ilk defa birilerinden iyilik istedim. Bakın birilerinden. En az üç kişiden bir şey istedim. Ölüm kalım bir durumu ya. Bu kadar, bu kadar pislik olamazsınız ya.
Ya ölüm kalım ya.
Nedir ya? Keşke annesini tanısaydım. Keşke.
Ya bırak ya. Sen de fazla iyi olma.
Sonra diyecek ki bu çocuklardan mı yardım istedin diyecek. Adım kadar eminim.
Gözüm kapalı çıkmış abla. Abla sen ne yapıyorsun?
Lanet olsun.
Çok çıkmış biraz.
Hepinize küstüm. Hayata küstüm arkadaşlar.
Aa çok güzel çıktı.
Tatlı yemeğe geldik biz de.
Ne?
Sormayın gitsin.
<laughs> Galiba kadar. Daha çiğ köfte yiyeceğiz, sonra gideceğiz.
Billuriye yemeğe geldik.
Tatlıdan, tatlıdan sonra hemen çiğ köfte mi yiyeceksin?
Billuriye.
Evet.
İnsan iki, bir taneyi bölüşebilir miyiz?
Gerçekten.
Neden?
Abla iyi misin?
Ay ben yiyemiyorum.
Ben de yiyemem tamam. O kadar da yabancı değil.
Keşke biz çayımızı da burada içseydik.
Bütün, bütün iştahım kaçtı.
Evet değil mi? Evet.
Evet. Söyle bakayım kızım.
Bir tane katmer alacaktık. Yok değil mi? O zaman bir de ondan deneyebilir miyim? Olur.
Ben istemiyorum çay.
Utandım. İki tane olsun. Utandım.
Utanmaz domuz.
Mojito. Kendilerimi bir şekilde. Allah beni kahretmesin.
Bu ne? Bu ne diyor bir de. <laughs> Fıstıklı ne?
Onu ben de
Gülecekti o da gülemedi. Çiğ köfteyi nereden yiyeceğiz?
Of yani.
baksana.
Biz geçen Komagene'den yedik çok bayağı.
Arkada yiyor çünkü.
Arkada yiyeceğiz.
Ha geldi.
Arkaya.
Şuradakinde.
Ya kadınla direkt göz göze geldim. Bu kadar yalışık bir insan olamaz.
Güzel yapıyorlar mı?
Güzel.
O sesten yeseydik.
No, o daha kötü ya. Daha kötü bir şey göremedim hayatımda.
Melike internet.
Açıyorum. Benim daha çok sinirim bozuldu.
Abla benim daha çok sinirim bozuk şu an.
Benimki daha çok bozuldu.
Abi bir, bir iyilik yapmak istiyorum. Ya gitmem gereken bir yer var ama gidemiyorum ya.
Gitme o zaman.
Abla gitmek zorunda değilsin. Mesaj atmışsın, etmişsin o kadar.
Ya abi.
Bakmamış, cevap bile vermemiş.
Tamam ya.
Ya.
Bu şey yapmaya çalışıyor. Gidip tekrar barışmaya mı çalışıyor?
Ya hayır, ne alakası var ya?
Tamam yeter. Bu kadar kendine paralama.
Neyse.
Billuriye nerede?
Billuriye yiyeceğiz. <laughs> Çok sıcak arkadaşlar.
Anne.
Kar görünmüyor ki. Bu nasıl bir...
Abla yüzüm felç olacak, yürüyebilecek miyim?
Saçmalama. Arabam... Aa, yüzüme bak, yüzüme kar var. <laughs> Çok şaşırdınız mı? Kar yağıyor çünkü yüzümde kar olması çok değişik. Wow. Neyse. <laughs> Çiğ köfte almaya gidiyoruz. Sude'ye de küstük. Buradan haberi giderse sevinirim. Bugün sabahtan beri çiğ köfte. Hatta dünden beri çiğ köfte, çiğ köfte, çiğ köfte. Bir anda bizi satıp çiğ köfte almış. Arkadaşlar kaş, kaşıma kirpiğime geliyor bu karlar. Doluyor bir de. Neyse bye. Şunu öne koy, koyar mısın? Saat on bir buçuk ve dışarıya, bir de dışarıyı gösterir misin? <laughs>
Nasıl göstereceğim ya?
Çevir kankam. Elinle tut.
Al. Dışarı.
Dışarı.
İzle.
İşte böyle. Kar. Bir de bizim kar lastiğimiz yok. Allah'a emanet. Göte mukayyet kardeşim.
Abla şey.
Yamuluyorum bir de ben. <laughs> Yamuk gidiyorum.
Bir şey yap.
<laughs> Bir şey yap abla.
Abla.
Oğlum bu nasıl kar ya?
Sonra
Ya sanırım ben yarın da okula gitmemeye karar verdim arkadaşlar. Kusura bakmazsınız değil mi? Çünkü çok kar. Nisa gibi özürlü gibi göstermeyeceğim. Kar yağıyor. Camım ikide bir donuyor. Çok zorlanıyorum hava şartlarıyla.
İşte.
Bir dilim iki yüz yirmi beş lira.
Ha.
Ben bugün Nisa'ya sordum ne yapayım, cheesecake mi yapayım diye, ben tatlanmıyorum. Cheesecake sevmiyorum dedi. Yoksa cheesecake yapacağım.
Nisa. Allah neyine
Tamam. Tamam.
Ama yaptığı tatlı daha güzel.
Ne yiyoruz? Çiğ köfte.
Her zamanki aldığımız yerde.
Bacıdan mı?
Bacıdan. Sen dün nereden aldın?
Bacıdan.
Tamam. <laughs>
Atılmayacağım.
İnşallah. Atılmak istemiyorsan çıkma.
Allah Allah.
<laughs> Allah'ım ya. Bakın şu köfte burrito. Bu adayı çok seviyorum. Ama bizi de galiba Sude yüzünden seviyor. Biz dedi buralıyız deyince ha dedi. Olsun demediği kaldı dedi.
İyi, aslında daha iyi.
İşte
Ben senede bir kere yedim.
o, o şeyler beni böyle irite ediyor. Haberiniz olsun.
O ne demek? Bakayım.
Hoşlanmıyorum demek. Böyle tepkilerden.
Gel.
İnşallah midemiz bulanmaz.
Bulamıyorum.
Temennim bu yönde.
Ne?
Temennim ne demek diye sor istersen temel.
O ne demek?
<laughs> Temel. Şey.
İyi dileklerim olmuyor.
Ha, iyi dileğim.
Ha.
Hmm, kusmak istemem <laughs> İnşallah. Bye.